Deutsche Welle'nin haberine göre A B D ile Çin arasındaki gerilimin artması nedeniyle Chengdu'daki A B D Ticaret Odası da faaliyetlerini durdurduğunu belirtti. Çin'in Chengdu kentinde bulunan Güneybatı Amerikan Ticaret Odası otuz Ağustos'ta yaptığı açıklamada Çinli yetkililerin ajansa faaliyetlerini durdurma emri verdiğini, açıklamanın resmi bir açıklama olduğunun doğrulandığını belirtti. Belarus'un Rusya'dan uçak, helikopter ve hava savunma sistemleri de dahil olmak üzere büyük bir askeri satın alma gerçekleştireceği bildirildi. Belta Ajansı'nda yer alan ve Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko'ya dayandırılan habere göre Rusya yakında Belarus'a askeri malzeme sevkiyatı yapacak. Birleşmiş Milletler Dünya Meteoroloji Örgütü bin dokuz yüz yetmiş iki bin on dokuz yılları arasında iklim değişikliği ile kuraklığa bağlı insani ve ekonomik kayıpları inceledi. Örgütün raporuna göre elli yılda iklim değişikliğinden kaynaklanan fırtına ve sellerle sıcak hava dalgalarının yol açtığı felaketlerde beş kat artış yaşandı. Sırbistan'da Boşnak nüfusun yoğun yaşadığı Sancak bölgesinde Türkiye'nin Yeni Pazar Başkonsolosluğu'nun resmi açılışı gerçekleştirildi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun katılımıyla yapılan resmi açılış törenine Sırbistan Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin Belgrad Büyükelçisi ve Yeni Pazar Başkonsolosu Başar Başol katılırken Cumhurbaşkanı Erdoğan video mesaj yayınladı. Katar Hava Yolları'na ait bir uçak Taliban kontrolüne giren Kabil Havalimanı'nın yeniden faaliyete girmesi için inceleme yapacak teknik ekibi Kabil'e getirdi. Öte yandan Afganistan'ın Pençir vilayetinde Taliban'la Tacik kökenli Ahmet Mesud'un önderlik ettiği yerel güçler arasında halen uzlaşma sağlanamazken geniş çaplı çatışma yaşanması ihtimali artıyor. Çinli milyarder oyuncu Zhao Wei'nin rol aldığı bütün filmler ve diziler ülkedeki video platformlarından geçen hafta kaldırıldı. bin dokuz yüz doksanların sonunda Fire Princess adlı dizideki rolüyle ünlenen iki bin birde Shaolin Soccer adlı filmle beyaz perdeye adım atan Zhao Wei, Çin'de adeta internetten silindi. Çin'in tanınmış Shein kadın moda şirketi işe alımlarında Uygurlara karşı ayrımcılık yaptığını inkar ederek başka bir işe alım ilanı ajansının isimlerini kötüye kullandığını iddia etti. B B C'nin konuyla ilgili verdiği habere göre Çin hükümeti uluslararası alanda Uygurlara karşı soykırım yapmakta olduğunu gizlemeye çalışırken işe alım ilanında fabrika ve depolarda çalışmak için Uygurların da aralarında bulunduğu bazı milletlerin başvuru yapmasına izin verilmeyeceği ifadesinin yer alması uluslararası toplumun dikkatini çekti.